Herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Penaltı Challenge 3'ü çekiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sefer penaltıyı çekecek arkadaşlarımız ben ve Kemal. Bakalım nasıl olacak? Kaleye geçecek arkadaşımız Cemal Reis yine. Kazanana ödülümüz var. Ödülü ben biliyorum. Kemal de biliyor. Herkes biliyor. Kameraman da biliyor şu anda. Kameraman arkada bizi sırıtıyor. Neyse o zaman Penaltı Challenge 3 başlasın. Evet arkadaşlar, şimdi topa ilk kim vuracak diye taş kağıt makas yapacağız. Kemal'le ikimiz yapıyoruz. 3'te bitme taş kağıt makas. Evet. Taş kağıt makas. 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 Oo, 3-0'dan 3-2 yaptım. 2-0'dan 3-2 yaptım. Neyse o zaman penaltı challenge başlasın.
Vur. Cihat. Cihat. Dışarı.
Dışarıya.
İkinci penaltıyı Kemal arkadaşımız vuruyor.
Kemal.
Vur. Kemal, vur Kemal. Kemal.
Oha.
Kemal.
Oha.
Çok yamuk bir sergili Kemal arkadaşımız.
Ya.
Vur. Evet Cihat. Bir vuruş ve gol. Bir vuruş ve gol.
Geri zekalı.
Vur. Kemal 1-1 yaptı. Şu araba geçsin.
Başlattım ama.
Dersini almaz arsız o, yüzsüz o, mutlu.
Vur. Evet Cihat. Cihat. Cemal kurtardı.
Vurayım mı?
Vur. Kemal.
Kemal.
Bir vuruş. Kemal.
Kemal.
Bir vuruş.
Oha.
Dışarı. Çok yamuk.
Vuruşa bak oğlum. Bugün biraz kötüyüz.
Vur Cihat. Evet Cihat. Bir vuruş.
Adamsın.
Cihat. Bir vuruş.
Adamsın hadi.
Cemal kurtardı.
Yapma ya.
Vur.
Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
<laughs> Hayvan diyor. Kemal. Kemal.
Oo işte bu.
Vur Cihat.
Ya yok.
Uy.
Kaleci salak.
Vur.
Kemal. Oha. Kemal. Oha. Kemal sen o köşeyi alıp veremedin, ne var?
Megara. Vur. Evet. Cihat. Bir vuruş ve gol. Cihat. Bir vuruş ve gol.
Bitti oğlum, gol. Bakalım bir bakalım.
VAR'a gidiyoruz.
Arkadaşlar videoya baktık. Gol olmuş. Kemal direkt diye iddia etti ama gol olmuş. Şimdiki ödülümü alabilir miyim? Ödülümü getirin.
iPhone 13 hediyemiz.
iPhone 13 Pro Max geldi arkadaşlar. Özel bir iPhone'dur. Ya içinde bir sürü özellikler var. Evet. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.